Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser auf.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar e, bin like gelirse melek pençesiyle bir video atacağım demiştim. E, bin like'a yakındı zaten, e, diğer güne kadar yetişecekti. Şöyle melek pençesini taktık, hız testi yapacağız bugün arkadaşlar ve yanımda Deniz var. Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Deniz'in de kanalı var. Ee, bizim klanda kendisi. Ee, onun da e, açıklamada linki olacak. Takip etmeyi unutmayın. O da benim gibi deli gibi böyle içerikler üretiyor. <laughs> Kesinlikle takip edin onu. Abone olun kendisine. Şimdi arkadaşlar sen trek mi aldın?
Aynen.
Bu ne cesaret yiğidim.
<laughs> Dövmem bile yok.
<laughs> Bir gel sana bir e, güç vuruşu atacağım. Bakayım öleceğim bir kere de. Beyler bir kere de ölüyor ya. <laughs> Sarmıyor.
Ama pençemiz melektir he.
Sarmıyorsun ya.
<laughs>
Pençe melek pençesi şu an. Şimdi ee, biz bununla şunu test edeceğiz arkadaşlar. Ne kadar hızlı gidecek? Bak artistlik yapıyor, pençe atıyor. Şimdi bir pençe vuracağım var ya. <laughs> Gel bakayım.
Sakin ol.
Boyu, senin bir boyuna bakayım ya.
Sakin ol yiğidim.
Beyler boya bakar mısınız? Lan bu ne lan? Yavru kurt.
Abi eskiden eskiden okullarda yok da bunlar vardı.
<laughs>
Ha böyle böyle giderdik bak böyle bak.
Aynen aynen.
Bak böyle. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar ee, bu videoya da bin like'ın üzerinde ama bin like'ın üzerinde gelirse arkadaşlar şu kurdun taklasını göstereceğim. Böyle bir takla şekli yok. Yani bunu satın alacağım. Ee, direkt satın alacağım çünkü taklayı vermiyorlar burada öyle kolay kolay. O da e, tabii on bin nakitten başlıyor. Buranın on bin nakiti de e, bizimki gibi değil, biraz daha pahalı oluyor. Eğer ki sağlam bir like gelirse arkadaşlar bu kurdun taklasını göstereceğim. Çok efsane bir taklası var. Şimdi şöyle bir hız testine geçelim. Beyler gördüğünüz gibi şöyle melek pençesini taktım, bildiğiniz üzere bayağı bir hızlı oluyor. Ee, şey yapsana Deniz. Şöyle kendi basenin dibine gitsene.
Efendim.
Bak ben buradan uçacağım oraya doğru. <laughs> Uçacağım sana. Git tam sona git. Heh, orada dur. Beyler şimdi başlıyoruz. Buradan oraya gider mi? Gider mi sence?
Sanmam abi önüme filan düşer herhalde. Şu kutunun oraya filan.
Geliyorum. <laughs> Bak geri gittim. <laughs> Beyler başlıyoruz bakalım, hadi bakalım.
Hadi be.
Aynen.
Lan yetişmedim lan.
Aynen.
Beyler şu bak şuraya kadar geldi.
Çok az kaldı.
Dur bir daha. Efsane ya. Lan kontrol edemiyorum biliyor musun bir de?
Ya kontrol etmesi çok zor ya.
Gitsene bir daha. Ben yetişeceğim oraya, dur. Yetişeceğim oraya. Heh. Dur orada.
Abi hiç gerilme, hızlanmıyor kurt. <laughs>
<laughs> Aa çok geriden gittim. Dur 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 dur. Tam uçtan atlamadım. Baksana lan direkt buraya kadar çıktı. <laughs> Beyler tekrardan deneyeceğim. Ben oraya kadar giderim gibime geliyor. Hop. Hadi be. Lan çok az kalmıştı.
Ya ucunda ucunda.
Ya gideceğim dur. Melek pençesine bak. Yakışıyor buna ha pembe.
Hadi be.
Oğlum tam buraya kadar geliyor ya. Beyler öldüremeyeceğim ben bunu. <laughs>
<laughs>
Dur. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Hazırız.
Geliyor. Ah! Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Ben gideceğim oraya dur. Ulan acaba şu merdivenden buraya kadar çıkar mı ya? Direkt buraya. Onu da deneyeceğiz beyler.
Sanmam.
Birazdan onu da deneyeceğim. Hadi. Oo bak bak geldim biraz daha biliyor musun? Bak biraz daha yaklaştım dur.
Aynen aynen.
Öldüreceğim onu.
<laughs>
Beyler az kaldı. Az kaldı hadi bakayım. Hadi uç kurdum. Oo! <laughs> Aldım lan sonunda. Beyler gördünüz mü? Bak ta oradan buraya geldi lan. Öküz. Ya efsane değil mi ya? Deniz nasıl? Şimdi Deniz gel bakayım. Normal tıraya kaç vuruş atacağım pençe olarak?
Çok fena bir şey.
Dur bakayım.
İki.
bir, iki, üç. Beyler üç vuruş atıyormuş.
Dur bakayım tırrek sana kaç vuruş atacak.
Hadi gel bakalım. Bir de tırayı deneyelim beyler. Tırek bize kaç vuruş atacak? Hadi gel. Oğlum ne var lan sende?
<laughs> Melek pençesi.
Harbi ondan mı oldu böyle?
Evet.
Ha bu arada arkadaşlar bende sağ sol e, dövmem yok şu an. Çünkü burada slot açmadım. Latin serverında slot açmadım. Sadece size tanıtım amaçlı burayı açtım. Böyle kurtları almak için. Onun dışında e, bir şeyimiz yok. Ondan da kaynaklı yani melek pençesi adama bak lan, tıraya melek pençesi takıyor. <laughs> Şimdi Deniz bir şey daha var.
Hmm, tabii.
Altınlı F'miz var beyler.
Oo. Ben kurtu uçuracağım.
Deniz şimdi nereye git biliyor musun? Map'in dışına çık. <laughs> Beni bekle.
Kalktı abi o.
Aa o burada bir şey buldum. Gel gel. Mavi base var ya. Gider mi bilmiyorum ama.
Çatıya.
Git bakayım. Mavi baseye çıksana. Uçta dur. Geliyorum. <laughs> Beyler efsane bir... Bak şu an aklıma geldi ha. Valla. Yani nakitli F değil bu arada. Altınlı F. Bir insene oradan insene. Heh.
Buraya mı?
Git yo yo. Sadece oranın üstünden dedim de.
He tamam.
Şimdi beyler F'yi basacağım bakalım ne olacak. Gel bakayım ha. Aynen orada dur. Haydi bismillah. <laughs>
Abi Nasıl?
Oha lan.
<laughs>
Oğlum kurt uçuyor lan. Oğlum bu ne? Dur bakayım nereye gideceğim bu sefer.
Ha.
Dur. Şey.
Abisi geldi.
Oo, güçlü kurt geldi. Şimdi Base'ye gideceğim. Sizin base var ya, oraya uçacağım. Uçar mı lan?
O yok artık.
Değil mi? Yok artık. <laughs> Beyler deneyeceğim, bilmiyorum. <clears throat> Hadi bakayım.
Buraya buraya belki.
Aynen orada dursana, aynen. Oraya gidebilir gibime geliyor. Oha geldi valla.
Dedim sana önce.
Beyler buraya kadar geldi ama var ya, nakitli F olsa Deniz çok efsane şeyler yapardık ha. Valla.
Nakit tipi olsa şurada takılır bak.
Değil mi? Bence çıkardı belki yani. <laughs> Çıkabilirdi oraya. Peki. E, altında F ile başka neler yapılabilir? Mesela şuradan şöyle direkt çıkabiliyor muyuz? Hop. Deniz gördün mü?
Of.
<laughs> Lan direkt buraya çıktım.
Devrim.
Çıksana, buranın üstüne çıksana.
Buraya bak, sadece Asmon çıkıyor diye biliyordum. Bir de O G dövmesi.
Hadi ya.
Yeni, evet.
Asmon ha.
Sadece Asmon bir de O G dövmesi çıkıyor buraya. Ha bir de işte.
Bak şu an bir fikir daha aklıma geldi. Beyler yüz bin like'a. <laughs> Like arttırıyoruz like'ı. Ee, like değil bu. Yorumlarda belirtmeniz yeterli. Asmon'la yarıştıracağım bunu.
Oo.
Var mısınız? Asmon'la yarıştıracağım bu kurdu. Lan geldi kafa attı gitti ya. Çık bakayım sen oraya. <laughs> Çık çık yukarı çık. Şimdi arkadaşlar altını F ile direkt oraya çıkıp adamı alacağım.
Ee,
<laughs> Bakın adam yukarıda. Her şeyden habersiz benim ilk önce şuraya çıkmamı bekliyor, tamam mı? Buraya çıkmamı bekliyor. Sonra şuraya çıkacağım. Sonra böyle çıkacağız değil mi? Normalde yaptığımız bu.
tabii canım.
Şimdi akıl alma bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Hayırdır lan sen? <laughs> Ya efsane, ben bu kurdu çok sevdim arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir de bu arada bak Deniz. Bak şunu O G dövmesi yapabiliyor bak.
Efendim.
Şuradan O G dövmesi geçiyor, tamam mı?
Ha, aynen mesela bak hop aşağı gitti.
Onun dışında bir şey daha var bak. O G dövmesi bir de şuradan şöyle geçiyor bak. Gördün mü?
He ya, onu ben senin videonda gördüm, şaşırdım ya.
O G dövmesi onu yapabiliyor. Bu da aynısını yapabiliyor. Peki burada da daha neler yapabiliriz mesela? Şöyle bir şey daha deneyelim. Ee, altınlı F'mi kullanacağım çünkü hepsini kullanacağım. <laughs>
Ha bir canı kalacak onun. He.
Ne yapsak? Beyler bir yere daha uçacağım ben. Dur bakayım. Bir yere daha uçacağım. Nereye uçsam?
E, bence şuraya uçmaya çalış abi.
Nereye? Nereye lan? Oraya mı?
Aynen.
Gelirim.
Ya da dur dur şuraya azıcık daha gideyim. Ha buraya.
Beyler basıyoruz.
Hadi bakalım.
Buraya kadar geldim. <laughs>
Bana vurman lazımdı.
He, sana mı vuracağız? Tamam. Beyler sıkıntı yok ya. Ben seni her türlü öldürürüm. Seni geçmek istedim ben.
Tabii.
Hayırdır la?
Var ya. Ersin Yekin'e
Sen nasıl gö- hani nasıl görünüyor oradan? Çok merak ediyorum ha.
videoyu sana atacağım, görürsün.
<laughs> Çekiyor musun?
Aha.
Ha, iyi yapıyorsun. Beyler bu videonun aynısını o zaman Deniz'in kanalından da izleyebilirsiniz.
Aç. Yok yok.
<laughs> Oo, öldürdü lan beni.
Allah versin diye.
Tırraya bak.
Bilerek yapmadım.
Tırray'ın yükselişi. Bu arada arkadaşlar Tırray'ın yükselişi projesine tekrardan giriyoruz. Ee, yeni arkadaşlarla tekrardan çekeceğiz Tırray'ın yükselişi bölüm ikiyi.
Yani yeterince yeterince izlenme şeyi hani alamasak da sizin için
Aynen alamasak da yapacağız. İsteyenler oldu çünkü. Bu arada arkadaşlar çok sürpriz bir şey olacak. Birinci bölümde olan bir olay vardı. İkinci bölümde e, dehşet bir giriş yapacak o arkadaş. Bilmiyorum, merak edin birazcık. Son otuz iki saniye uçacağım.
ya zaten hani
Bir yere uçmam lazım hadi. <laughs>
hadi gel takip et.
Aa dur ben şey, şeye uçacağım.
Follow me.
Deniz bak bak bir de buradan çıkıyor böyle direkt. Deniz bak gel gel panelin üstüne gel.
He, yapsana onu, ben onu, onu bana bir göster.
Gördün mü?
Of.
<laughs> Deniz sen yapsana. <laughs> Kafası yetişmiyor.
Kafam kafam yetmiyor kardeşim.
Deniz son hareketimi yapıyorum, izle. Bak izle bak.
Evet, tabii canım. He, onu ben de yaparım.
Aa, ama izin vermiyor fazla. İzin verse var ben giderdim. Bak aynı yerde öldü o da.
Aynen.
Beyler bu şekildeydi. Uçuyor ya. Bununla gameplay çekmek isterdim de. E, gameplay çektiğimizde arkadaşlar e, adamlar Legend kullanıyor. Şu an bizde olduğu gibi. Bu arada Latin serverında arkadaşlar her gün e, farklı bir yenilik var. E, bugün her gün neredeyse benim bildiğim kadarıyla her gün e, K P veriyor arkadaşlar. Hem üç yüz hem beş yüz ayrıyetten K P kutusu veriyor beş adet. Onu da açıyorsunuz arkadaşlar. En az on beş bin yani on beş yirmi bin de e, oradan K P çıkıyor. Günlük de bin beş yüz K P veriyor. Ayrıca bugün de Legend verdi. Yani adamlar boş durmuyor, çalışıyorlar. <laughs> Her gün girdiğiniz süre ve oynadığınız süre içinde daha fazla şeyler var. Ben oynamıyorum. Oynamadığım halde bunları veriyor. Haberiniz olsun, girmek isterseniz zaten e, ekleyenleri burada kabul ediyorum. K-, e, klana kaydolanları bile kabul ettim. Sırf hani, e, YouTuber T R klanı da görünsün böyle Latin serverında. Onu istedim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Deniz'in kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklamada linki olacak dediğim gibi, o da, e, bu kurtla belki melek pençesiyle oynayabilir. Yani oradan izleyebilirsiniz gameplay'i. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.